Annyeonghaseyo, merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle kırkıncı gündeyiz. Yeni cümleler öğreneceğiz. Bakalım. İlk cümlemiz 할아버지께서 편찮으세요. 할아버지께서 편찮으세요. Bunun anlamı şu. 할아버지 büyük baba demek. 께서 yine eklerimizin e, 높임말 haliydi. Bu, bu kısmı zaten biliyorsunuz. Birkaç video öncesinden beri bunları tekrarlıyoruz. Ama 편찮으세요'yu ben sanırım size e, şi, pardon, o 높임말 saygı videosunda öğretmemiş olabilirim. Hatırlayamıyorum. Videoda çok uzun kontrol etmedim ama fark etmez. İşte karşımıza çıktıkça öğretiyorum zaten. Bu aslında ne demek biliyor musunuz? 높임말 olarak hasta demek. Hani biz birisine hasta mısın ya da hasta derken apayo'yu kullanıyorduk ya, apıda. Bunu samimi formda çekiyorduk. Apayo oluyordu. Hı. Ya da işte bunun resmi formu apımika ya da apımida gibi gibi. İşte onun yerine 높임말 konuşmak isterseniz, örneğin büyük babam hasta ya da büyük babam hasta mı, büyük annem hasta ya da büyük annem hasta mı gibi gibi şeyler söylemek isterseniz 편찮으세요'yu kullanacaksınız. Yani aslında şu ıseo kısmı neden ıseo onu biliyorsunuz zaten de 편찮 kısmını kullanacağınızı belirtmek istiyorum. Yani büyük babam hasta derken haraboji geso apışida değil de e, haraboji geso 편찮으세요'yu kullanacaksınız. Yani bu aslında hani size ben bazı şeylerin 높임말lerini öğrettim ya. Bu da apayo'nun, yani pardon apıdanın, şuraya yazayım da. Apı, apıdanın 높임말 halidir. Direkt bunu böyle şey yapabilirsiniz. Ya tabii bu kısım nereden geliyor biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Tekrar tekrar söylememe gerek yok. Ee, şimdi devam edelim. İkinci cümle. 선생님께서 댁에 계세요. 선생님께서 댁에 계세요. Arkadaşlar 선생님 zaten öğretmen. Şu kısmı biliyorsunuz. İşte ikimizin e, 높임말이. tek ise arkadaşlar 집 kelimesini yazamadım. 집 kelimesinin 높임말 hali. Bu da 있다 fiilinin yine 높임말 hali. Yani öğretmen, öğretmen evdedir, öğretmenim evdedir anlamına gelen bir cümle. Gördüğünüz gibi aslında cümle zor değil. Baktığınızda aa bu ne, ben sanki bunu bilmiyorum gibi düşünebilirsiniz ama aslında 높임말 hallerini bilirseniz çok basit bir cümle olduğunu görebilirsiniz. Umarım video sizin için faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.